Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak biz çok kritik teknoloji alanlarında dünyaya ürünlerimizi satacak ve söz sahibi olacak bir yerde olabiliriz. Ve stratejik olarak bunu yapmamız gerektiğine inanıyorum. Biz her alanda uzayda olamayız ama gireceğimiz alanlarda dünyanın en önemli ülkesi olmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani dünyayla rekabet edebilecek, sürdürülebilir ekonomik ürünleri geliştirmemiz önemli. İşte bunu yapmak e, konusunda da aldığımız bazı e, başkanımızın da anlattığı şekilde e, bir şekilde yatırımlar, aslında girişimler var diyebiliriz. Bu da ne biliyor musunuz? Uzayda hareket etme kabiliyeti. Bugün uzayda kaç uydu var diye sorsam size, kaç uydu var biliyor musunuz? on bin uydu var. Bundan on sene önce bana sorsanız uzayda kaç uydu var diye bin, bin diyecektim. on sene sonra kaç uydu var diye sorsanız kaç diyeceğim biliyor musunuz? yüz bin. yüz bin uydu inanılmaz. Uzay büyük bir yer, yakın uzay o kadar da büyük değil. Ne olacak? Aslında uzayda bir trafik var. Uzayda trafik olduğu zaman bu uyduların uzay içerisinde hareket ettirilebilmesi, değişik yörüngelere götürülebilmesi, uzayın temizliği ve uydulara bakım onarım yapılabilmesi gibi faaliyetlerin gerçekleştirilebilmesi için önemli bir teknoloji var. O teknoloji de uzayda hareket edebilme kabiliyeti.